Kardeş kadar yakın dostum Funda birkaç günlüğüne İtalya'ya beni ziyarete geldi. Bu video serisinde onunla maceralarımızı izleyeceksiniz. İlk gün.
Az önce trene baktığın gibi bakabilir misin?
Ama şimdi nasıl yapayım onu tekrardan? Deneyeyim.
Sabahın köründe uyandık.
Neden uyandık acaba?
Çünkü Funda jet lag.
Ben normal saatimde uyandım.
<laughs> Funda 7'ye 10 kala uyandı. <laughs>
Tren,
Zaten dün de 30.000 adım atmıştık.
30.000. Kırdık rekoru.
Tren geldi.
Funda kahvaltı için genelde sandviç ve portakal suyu tercih ediyor. Ben yine tatlıcıyım.
Cinque Terre'ye gidiyoruz. Şu anda Milano Rogoredo'dan trene bindik. Levanto'da ineceğiz. Çok kalabalık bir istasyonda Rio Maggiore nereden çıktı ya? <laughs> Monterosso'da indik. Yürüyüşe başlayacağız.
Başlıyoruz.
Bence girilmezdi, çok soğuk olurdu.
Ya bir ayağını çimerdik.
Ha?
Şöyle bir çimerdik.
Şimdi evet, ayaklarımızı sokabilirdik. Deniz kenarında bu şekilde yürüyerek 5 tane köy gezeceğiz. İlk uğradığımız köy Monterosso. Hava çok sıcak ve çok güneş var. O yüzden yanacağız bayağı gibi görünüyor. Hı? Burada şey var, şarap falan satılıyor. Aperatif, limoncello. Belki yağ satılıyordur ama yağ göremedim.
Şunu da yemeğini yaşıyorum.
Çıkart Funda. Pesto soslu margarita. Funda dilim pizzaya bayıldı. Pestoya bayıldı. Bir tane dilim daha alıyor. <laughs> Ligurya'dayız. Pesto sosunun ana vatanında.
Atlayayım mı?
Hayır atlama, ne olur atlama.
Atlarım.
Hayat çok kısa. Ne olur yaşayacak çok ömrün var Funda.
Atlarım. Bana dondurma alacak mısın?
Evet. Evet.
Tamam o zaman vazgeçtim.
<laughs> Vernazza köyüne doğru gidiyoruz. Bir sürü yokuş çıkarak.
Dur. Dön.
Vernazza'ya gitmeye çalışıyoruz. Funda <laughs> isyan bayraklarını çekti. Ama şu an daha iyi. <laughs> Dedim ki Funda isyan bayraklarını çekti dedim.
Çok atletikim gördüğünüz gibi. Koştum geldim. Koşuyorum ben, koşuyorum.
Koşuyor.
O yürüyor, ben koşuyorum.
Askerliğimizi burada yapıyoruz. Evet.
Sonunda Vernazza ortaya çıktı ve manzara şiir gibi. Yol gerçekten engebeli ve yorucuydu ancak buna değdi. Eğer Monterosso Vernazza arasını yürüyerek gitmeyi planlıyorsanız rahat ayakkabılar giyin. Giriş ücreti 7,5 euro.
Evet, ben de ilk defa bir sokak kedisi burada Cinque Terre'de görüyorum. Merhaba kedoş. Geldik. Sonunda vardık.
Ama o şeyden geçmedik bak, bu taraftan demek ki gelirken para vermiyorsun. O taraftan gelirken para veriyorsun.
Evet. Ama varışta veriyor olabilirsin.
E ne diyecekler vermiyorum dersen?
<laughs> Geçemezsiniz.
Geri mi gidecek?
Gidin geri dönün. Hala basamak iniyoruz kardeşim.
Gece Floransa'da konaklayacağız. O yüzden trene bindik, Floransa'ya gidiyoruz.
Hadi hoşmer.
Delizia al limone. Pizzacıda görünce dayanamadım.
Kek gibi içi. Sert değil.